Evet, selamlar arkadaşlar, hepinize merhabalar, hepinize selamlar. Yeni bir e, War Thunder Mobile videosuyla daha birlikteyiz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Vallahi arkadaşlar yeni bir haftaya başlayacağız. Artık, pardon yeni bir haftaya başlayacağız. Artık yeni bir aya başlayacağız daha doğrusu. Bu da yeni bir ayın başlangıcı olsun. Zaten bu hafta yeni bir haftaya başlamıştık. Zaten haftanın üçüncü günündeyiz. Dediğim gibi önceki videoda söylemiştim. Yani yeni bir aya haftaya başlarken yeni bir aya da başlayacağız demiştim. Nasibimiz böyleymiş. Şimdi arkadaşlar aslında War Thunder Mobile'de gemileri oynadık, tankları ilerlettik. Tankları hala daha ilerletmeye devam ediyorum ben. E, Leopard iki P L'yi açtım. Ama tabii almak için biraz da kredi falan biriktirmek lazım. Onu belki ileride alırız. Daha normal Leopard iki versiyonu var, onları falan oynarız. Şimdi gemilerde de e, Tirpitz'i açtım ama e, onu Tirpitz'i de aldım. Ama bir uçakları çekeyim artık. Uçakları çekmeye başlayayım. Şimdi bizim uçak sınıfları şöyle burada. Bizim burada bombardıman uçağı, avcı uçağı ve saldırı uçakları var. Ama ben daha çok bombardıman uçağı oynamayı seviyorum. Birazcık hani benim e, World of e, World of Warplane'in de oynadığım uçaklar daha çok bombardıman uçaklarıydı. Onların da videosu böyle World of Warships, World of Tanks ve World of e, Warplane şeklinde çekeceğiz. E, o üç, üç videoyu böyle yayınlarım. Ben bir eğlence olur. En azından kanalda bir değişik içerik olmuş olur. Onlar da değişik içeriklerle devam etsin. Şimdi ben ilk seviyeden, birinci seviyeden başlayayım adım adım. Şu an ben B on yedi E'yi kasıyorum. Ondan B yirmi dörde doğru geçeceğiz. Şimdi B on yedinin fiyatı iki yüz yetmiş iki. Onun kredi, onu kasarız. Bu da yedi yüz altmış sekiz. Bu arada çok uçurum var ama bu birden altı yedi olacak. Ama neyse kasarız ya kredilerini. Yapacak bir şey yok. B yirmi dörde geçeriz. Oradan bir B on yediyi bir alalım. Oradan bakalım, bir devam edelim. Şimdi ben ne var? İlk bir seviyede burada e, S B O iki uçağı. Ben o zaten premium'du. T B bir var. E, bombardıman uçağı. Bunlar avcı. Bu saldırı uçağı diye geçiyor değil mi arkadaşlar? Ben bunu bak yanlış bilmeyeyim. Bunun benim bildiğim kadarıyla bu sembol ya saldırı uçağı sembolü. Aslında bu saldırı uçağı da biraz multirol gibi çalışıyor da. Bunlar avcı uçağı. Bunlar uçak avlamak için genelde şunlar. P otuz altı A falan var. Onları oynadık. Böyle bir oynanış videosu attım. Ee, <clears throat> mermileri burada daha önceki bir tavsiye üzerine böyle e, düşman hedefine doğru doğrudan basmıyorum. Tık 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 falan yapıp, yapıp daha da efektif kullanmaya çalışıyorum mesela oyunda. Ama güzel uçak oynamak zevkli. Bir de tank versiyonu ve uçaklarla hani birleşik olduğu zaman daha da böyle zevkli oluyor. O duruma göre daha da güzel gidiyor arkadaşlar. Artık duruma göre bakacağız. Şimdi buradan e, Amerikan Avcı serisini kasabiliriz. Hmm, olabilir. Amerikan Avcı serisi. Buradan A U mu daha iyi yoksa e, gerçi A U şeymiş, şablonluymuş. Biz F on sekiz, F sekiz, F bire, F bire doğru gideriz belki yavaş. Yavaş yavaş gideriz. Şu an çok bizim acelemiz yok zaten bunlar. Böyle ağır ağır yavaş yavaş sakin sakin gideriz. Bu ağır avcı değil mi? Evet, bu ağır avcı. Çift motorlu bunlar. Ya daha doğrusu hani bu uçakların belli seviyeleri var da bunlar genelde bizim benim hani izlediğim belgesel bunlar daha çok ağır avcı olarak, olarak, olarak geçiyor ama hani avcı sınıfı bunlar daha doğrusu öyle söyleyeyim. Bu da ona mı şablonlu? O da şablon. F üçte şablonlu. Başka? Hmm, başka da yok. Diğerleri nasıl?
P elli bir H nasıl? Avcı. Hı. E. En son iki yolda en son F sekizde mi birleşecek? O zaman F sekize doğru gideriz. Bu avcılar sınıfından gideriz. Belki bakın bunların şablonları çıkarsa da bunları kullanırız diyelim. Ama ben daha çok burada bombardıman uçağını bir kasmak istiyorum ben. Bir bombardıman uçağımız olsun. Ee, burada B on yedi var. Bir de Japon ağacında bir premium B on yedi var. Ee, şuradan hemen göstereyim. B on yedi. Aynen öyle. Belki bunu ileride bir e, biriktirirsek belki bunu da alırız. Bunun bakın bir şeyi. Bu Amerikan B on yedinin Japon versiyonu değil mi? Ya ele geçirmiştir ya da Japonlar e, savaşlarda evet ele geçirmiş oldu. Bunların hikayelerini bilmiyorum. Yani şimdi o konuda yanlış bilgiler vermek istemiyorum. Sadece oyuna göre bakıyorum ben. Çünkü burada B on yedi E serisi var. Japonlarda da B on yedi E diye geçiyor bu zaten. Ya aynı bu. Bunun bir tarihsel bir hikayesi vardır. Muhtemelen oyunu bunu böyle buna koyduysa oyun vardır bunun tarihsel bir hikayesi. Neyse biz bu şimdi ben bu birinci seviyeleri oynamaya böyle başladım. Bir B on yediyi falan kasarız. Böyle şu ağaçları falan oynarız yavaştan. O şekilde ilerleriz bakalım burada. Hem gemilerde dediğim gibi yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Hem tanklarda ilerleyeceğiz. Hem de uçaklarda ilerleyeceğiz. Bu şekilde ilerlemiş olacağız. Şimdi bu videonun arkasına oynanış videosu gelecek. Ben bu e, T B iki U'larla falan oynadım. Biraz kara bombardımanı, biraz avcılık yaptık. E, güzel bir seriydi. Oynanıştı. Devamları zaten gelecek arkadaşlar. Daha da öğreniriz. Daha da kendimize dediğim gibi şimdi üç alan olduğu için burada genelde oyunculara bakıyorum ben. Oyuncuların çoğu genelde kendi bir alanda geliştirmiş. Mesela tankçılar tanka gidiyorlar. Gemiciler gemiye gidiyor. Uçakçılar uçağa gidiyor. Biz her alanda gidermeye çalışıyoruz. Biz her alanda böyle dengeli. Hani hepsinde böyle bir hırs yapmadan dengeli bir şekilde oynamaya çalışacağız. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Umarım güzel oynanış videoları çıkacak. Güzel oynanış videoları zaten çıkacak arkadaşlar. Beğendiğinizi, güzel yorumlarınızı ve güzel tavsiyelerinizi ben her zaman zaten uyguluyorum. Daha da güzelleri olsun. Onun için uğraşıyorum. Ben onun için öğrenmeye çalışıyorum. Şimdi bu B on yedi E'nin yarısındayım ben. Ya da yarısını geçtim diyebiliriz ama yarısındayım. Yani daha doğrusu yarısını, pardon daha, daha çok yarısındayız da. Ee, deneyimde geçtik. Bir B yirmi dördü falan açarız. Ondan sonra devam ederiz arkadaşlar. Soru istek öneriniz varsa her zaman buradayım. Oynanış videosu bu videonun arkasından gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.